İzliyor herhalde kocası.
Pıtı pıtı geliyor. Dayı dayı.
Baksana buraların fotoğrafını atmış.
Ben. Ben arkadaşım.
Nerede ki burada?
Gene ne? Oynayalım.
Çok şey diyecek.
Oynayalım.
Oğlan kendinden bayağı bir büyüdü ama
Anam.
Taşkentli. Yavaş kuzum, arkana düşersin.
Yok bir şey.
Hulusi onun adı.
Bırak bırak bırak.
Bir. Bak. Isırdı, bırakmıyor. Bir bak.
İyice bak kuzum, bak. Sadece düşer.
İyice bak. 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 Bırak bırak. Normalde çok ısır.
Onu kuş zannetti değil mi?
Fena bak.
Şuradan ne?
Kuş zannediyor.
Korkmuyor gari eldivenden Serhan. Korkmuyor.
Geliyor. Dayı dayı.
Eskiden bunu takınca nasıl kaçıyordu ama şimdi.
Ya korkmuyor şimdi, alıştı.
Bak kendisi oynuyor artık.
Kurban olayım oğlan.
Ama elini çok acıtır bu.
Tabii acıdı. Koparıyor valla parmaklarını.
Bunu eldivenle böyle yavaş yakalayacaksın. Gel. Bak böyle yapacaksın eldivenle. Şu tuttuğun gibi koyacaksın içeri.
Bir de balkondaki çamaşırlığı da alalım mı mutfağa? Onu üzdün mü?
Acıtmıyor mu? Acıtıyor mu?
Açtın değil mi?
<laughs>
Acıtıyor mu?
Tamam. Ha, acıtmıyor.
Balkondaki çamaşırlığı alalım.
Hiç acıtmıyor.
Hı, mantıklı.
Serhan'ın siyah pantolonunu alacağız.
Aldım ben içeriye senin yanına.
Gömleğini bir ütüleyeyim ben onun da.
Ana sinirlendi. Suku sinirlendi, bırakmıyor. Bırak lan bırak.
<laughs>
Alkış alkış. Alkış yap.
Ben de yapayım mı?
Hı? Sen de yap.
Dene. Deneyi ben de yapacağım. İnşallah benim elimi koparmaz. Ben de yapayım mı?
Sen de yapabilirsin.
Acıtmıyor mu?
Acıtmaz.
Ya bana o zaman eldiven getirin.
Ya bu eldiven taksın de.
Baban eldivenini tak işte.
Tamam.
Kafası hiç oyunu sevdirmiyor. Bu normalde sevmez.
İnşallah elimi koparmaz.
Biraz yem verelim de elimize yem koyalım.
Dur. Bir versene eldiveni.
Dur.
Ben gibi deneyeyim.
Dur sevsin eldiveni.
Sevdi sevdi artık. Ya sen bana bir eldiveni ver.
Tamam dur. Kapat sen onu, kapat artık.